Gümüşhane'deki heyelanda vatandaşın ihbarı olası faciayı engellemiş. Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinde meydana gelen heyelan, Gümüşhane-Giresun karayolunu ulaşıma kapattı. Özkürtün beldesi Karaçukur Mahallesi İncirli mevkiinde Salı günü yaşanan heyelanın ardından bölgede temizleme çalışmaları aralıksız devam ediyor. Bölgede risk devam ederken dağcılar tehlike arz eden kayaları düşürme çalışması yapıyor. D S İ ve karayolları ekipleri ise iş makineleriyle heyelan bölgesindeki büyük kaya parçalarını temizleme işlemlerini titizlikle sürdürüyor.
Emekli bir polis arkadaşımız yukarıda bir arazisi var. Oraya geçerken e, doğadaki çatlaklığı görüyor ve jandarmaya ihbar ediyor. Jandarmamız da karayollarına ve e, AFAD'a bilgi veriyor. Aynı günde AFAD ve karayolları ve e, jandarma ekipleri çalışmaya başlıyorlar. E, AFAD geldiğinde e, heyelanın olduğunu görüyor burada zaten. E, yarık, arazideki yarıklığı da görüyor. E, gerekli önlemleri alıyorlar. Jandarma aynı gün içinde saat dört gibi karşı taraftan yolu kapatıyor ulaşıma. E, kendisi ara, araçlarıyla beraber diğer tarafa da geçerken orada da kapatma yap- yapacaklarmış. Peşlerinden e, heyelan yapıyor, büyük bir heyelan yapıyor. Devletimiz gerekli e, önlemleri alarak zaten çalışmalar da başladı burada. Vatandaşımızın sağduyusu bu coğrafyada çok önemli. Sağ olsun vatandaşlarımız da böyle şey olduğunda, böyle bir şey gördüklerinde ihbar ediyorlar. E, ama orada yine bir tehlike var. Taş akma olayı devam ediyor. Bu ihbarı yapan vatandaşımız bu yoldan geçen onlarca yüzlerce insanımızın hayatını kurtardı diyebiliriz.
Edinilen bilgilere göre heyelan öncesinde bölgede arazisi bulunan emekli bir polis memurunun zemin çatlaklarını fark ederek jandarmaya ihbarda bulunması olası bir faciayı önledi. Jandarma ekiplerinin hızla AFAD ve karayolları yetkililerine durumu bildirmesinin ardından aynı gün içinde bölgede gerekli önlemler alındı. Heyelanın meydana geleceği saatten yaklaşık dört saat önce başlatılan çalışmalar sonucunda yol trafiğe kapatıldı ve kısa süre sonra bölgede heyelan gerçekleşti. Kürtün İl Genel Meclisi üyesi İrfan Bayram'ın verdiği bilgilere göre emekli polis memurunun sağduyulu davranışı sayesinde bu yoldan geçebilecek çok sayıda vatandaşın hayatı kurtuldu. Bayram, vatandaşımızın ihbarı bu yollardan geçen onlarca, yüzlerce insanın hayatını kurtardı ifadelerini kullandı. Bölgede taş düşme riski halen devam ederken yetkililer gerekli önlemleri alarak yolu en kısa sürede ulaşıma açmak için çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşlar ise yolun bir an önce açılmasını bekliyor.